bin sekiz yüz elli dokuz yılına Paris'e gidiyoruz. Paul Morphy, Schrufer. Morphy'nin dehasına hayran kalacağımız bir oyun. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört. İtalyan açılışı. Schrufer at F altı hamlesini tercih etmiş. Burada Morphy'nin elinde birçok seçeneği var. Örneğin at G beş hamlesi ile hemen F yedi karesini hedef alarak devam edebilir ya da daha sakin ve konumsal bir oyun istiyorsa D üç ile E dört piyonunu koruyarak devam edebilirdi. Morphy'nin oyundaki tercihi ise oldukça agresif olan D dört hamlesi. Hemen rakibinin merkezine saldırarak. Schrufer E alır D dört yanıtını verdiğinde burada elbette E beş hamlesi de yapılabilir ki zaten teorinin ana hamlesi budur. Oyunda Morphy bir diğer prensipli yaklaşım olan kısa rok tercihinde bulunmuş. Böylelikle hem şahını güvence altına aldı hem de kalesini hızlı bir şekilde oyuna dahil edebilir. Schrufer oyuna rakibinin bu çok değerli ve ileride başına önemli problemler açabilecek merkez piyonunu imkanı varken hemen alarak devam ediyor ve at alır E dört hamlesini yapıyor. Evet, bunu yaparken biraz gelişimini ihmal etti etmesine ama Schrufer'in kendince haklı sebepleri vardı. Şimdi at alır E dörde. Mutlaka hatırlayacaksınızdır. Yakın zamanda kanalımızda incelemesini yapmıştık. At C üç ile çok keskin bir gambit olan Nakhmanson Gambit burada yapılabilir. Morphy'nin tercihi ise ana hamle olan kale E bir olmuş. Bu arada mutlaka Nakhmanson Gambit'ine bakmanızı öneriyorum. Şimdi kale E bire. Atın açmazda olduğunu görebiliyoruz. Bu sebeple D beş. Peki, görünüşe göre Morphy iki tane piyon feda etti ama bunun karşılığında ne elde etti diye soracak olursanız sanki ilk bakışta pek de bir şey yapamamış gibi gözüküyor. Çünkü rakip açmazdaki atını sağlam bir şekilde desteklediği gibi üstüne bunu tempoyla rakibin filini isteyerek yaptı. Eğer burada teoriyi biliyorsanız tabii ki hiçbir şekilde vakit harcamadan doğru hamleyi bulabilirsiniz. Teoriyi bilmiyorsanız da mutlaka masa başında da bulunabilecek bir hamle.
Tabii ki Morphy gibi bir deha bunu bulmakta zorlanmıyor ve fil alır D beş ile geçici bir taş fedası yapıyor. Şimdi vezir alır D beş ve at C üç. İşte bu fedanın ana fikri. Şimdi at C üç hamlesi veziri isteyerek geldi. Piyon atı alamaz çünkü vezir boşta. Ve bunu yaparken de biraz sonra açmazdaki atı alabilir. Tabii bu devam yolunda Morphy'nin amacı aslında rakibine çok fazla önemli kritik soru sormak. Eğer Schrufer bu sorulara doğru cevap verirse teori gereğince açılıştan az çok oyunu eşitleyerek çıkabilir. Ama cevaplaması gereken önemli sorular var. Şimdi bunlardan birincisi ve en önemlisi vezir nereye gidecek? Burada birçok tercih var ve bazen bu iyi bir şey değildir. Kafanız karışabilir. Ama Schrufer de gerçekten güçlü bir oyuncu olsa gerek, burada teoride de yeri olan vezir H beş hamlesini tercih ediyor. Vezirini rakibin şah kanadına doğru aktardı ve gelecekte rakip şaha saldırmaya çalışabilir. Aynı zamanda bir diğer fikirse rakip vezirle aynı çapraza geldi ve olur da Morphy ileride D dört piyonunu geri almak istediğinde bu kez Schrufer vezirleri değişmekten oldukça mutlu olacaktır. Çünkü kendisi biraz gelişimde geri ve özellikle şahı da merkezde. Şimdi vezir H beşe karşı Morphy oyuna at alır E dört ile devam ediyor. Ve şimdiki istek tabii ki at F altı açarak şah çekmek. Ve bu bırakın vezir kazanmayı, şah D sekiz kaçtığında kale E bir mat yaparak gelirdi. Bu sebeple bunu engellemek için hemen E dikeyini kapatan fil E altı hamlesine başvurulmuş. Pekala. Şimdi Morphy hızlı bir şekilde devam etmesi gerektiğinin farkında. Çünkü rakip şah halen merkezde ama bir hamle sonra uzun rok ile Schrufer birçok probleminden kurtulabilir. Ve şunu unutmayın, açılışta Morphy rakibine uzun vadeli bir avantaj verdi, o da fil çifti avantajı. Bu sebeple dinamik oynamak zorunda. Morphy oyuna at E G beş ile devam ediyor. Hemen açmazdaki fili isteyerek. İşte bakın, bu devam yolunda rakibine soru soran taraf, baskı yapan taraf hep beyazlar, yani Morphy oluyor.
Bir kez daha Schrufer'in önünde cevaplanmayı bekleyen çok kritik bir soru var. Burada siz olsanız ne yapardınız? Burada en doğru hamle kısa rok ile, özür diliyorum, uzun rok ile devam etmek olacaktı. Yani piyonu geri vermek ve fil çiftini. Ama burada Schrufer biraz materyalin cazibesine kapılarak fil B dört oynuyor. Rakip kaleyi isteyerek. Ve Morphy bu hamlenin eksikliğini bize o kadar etkileyici bir şekilde gösteriyor ki kale alır E altı mükemmel bir kalite fedası. Şimdi F alır E altı yapıldığında at alır E altı. Burada tabii ki at alır E altıdan sonra en önemli istek at alır G yedi ile veziri düşürmek. Aynı zamanda bu savunulsa bile at alır C yedi gibi bir istek de var. Bu sebeple Schrufer bu iki tehdidi birden vezir F yedi ile karşılamış. Yani biraz geri vites yaptı diyebiliriz. İşler yavaş yavaş sarpa sarmaya başlıyor. At F G beş tempoyla. Şimdi vezir E yedi ve vezir E iki. Arkadaşlar bu hamle ne istiyor olabilir? Örneğin Schrufer boş bir hamle yaptığında hem at alır G yedi hem de daha mantıklısı at alır C yedi istiyor ki çünkü vezir şahın önünde ve C yedi piyonunu alamayacak. Bu sebeplerden dolayı fil D altı oynamış ki Schrufer, bari at alır C yedileri engelleyeyim ve kalemi tutayım. Ancak şimdi at alır G yedi yapılabilir ve şah D yedi. Burada Schrufer'in aslında fikrini beğenebiliriz. Çünkü gelişimini tamamladı ama şah D yedi hamlesi vezir G dörde izin veriyor ki şah tekrar sekizinci yataya D sekiz karesine gelmek zorunda ve kaleler bir süre daha ayrı kalacak. Şah D sekize, at F yedi. Morphy rakip şahı bir kere merkezde yakaladı ki bırakmıyor. Ve at F yedi mükemmel bir hamle. Şimdi arkadaşlar iki tane atın şahı nasıl kısıtladığını görüyorsunuz. Ve burada yapılabilecek tek hamle bu at fedasını kabul etmek. Vezir alır F yedi. Morphy durmuyor. Önce iki piyon feda etti. Sonra kaliteyi verdi ve şimdi de atını.
Vezir alır F yediye. Fil G beş, işte vezirin saptırılma fikri buydu. Ve burada fil E yedi kapatıldığında at E altı. Şimdi at E altı hamlesine şah C sekiz yapılmış ki bu oyunu hemen kaybeden hamle. Burada tabii ki daha dirençli olan şüphesiz şah E sekiz yanıtıydı. Tabii Schrufer'in çekincesini rahatlıkla anlayabiliriz. Kendisi yüksek ihtimalle at alır C yedilerden çekinmiş olsa gerek. Ama şunu unutmayın ki oyunun başından bu yana Morphy birçok feda yaptı ve şu an net kale geri. Her ne kadar Schrufer'in kaleleri oyuna girmese de şah E sekiz oyunu sürdürebilirdi. Ama yapılan şah C sekiz hamlesi geri dönülmez bir yola giriyor ve artık rakip vezirin rotasına giren şah mat olma isteğiyle karşı karşıya. Lütfen videoyu durdurup düşünün ve beş hamlelik force matı bulmaya çalışın. Evet. Önce at C beş, şah B sekiz, at D yedi, şah C sekiz ve at B altı, şah B sekizden sonra vezir C sekizde mükemmel bir mat teması oluşturuluyor. Kale alır C sekiz tek hamle, buna da at D yedi. Gerçekten tek bir atın yaptığı mükemmel bir mat. Hayran olmamak elde değil. Umarım Morphy'nin bu güzel oyunu sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenir, abone olur ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.